Şu an Ziya Paşa'dayız. Burayı Adana'da bilmeyen var mıdır? Yoktur. Peki herkesin bildiği bir yer. Hiç merak ettin mi Ziya Paşa kimdir diye?
Vallahi.
Ya sen geri zekalı mısın?
Kim buranın kaldırımını yapan betoncunun adı mı? Kim bu Ziya Paşa?
Ne kadar komik.
Ziya Paşa aslında eski Adana valisi. Aynı zamanda Tanzimat edebiyatının çok önemli yazarlarından bir tanesi. Bu Terci'i Bent, Terkibi Benti falan Zafername'yi yazan kişi. Gazeteci ve şair aynı zamanda çok önemli bir devlet adamı. Hatta bu Adana'da Büyük Saat Kulesi var ya, onun inşaatını başlatan kişi vali olarak. Tabii ondan sonra vefat ediyor. Bitiremiyor inşaatı. Ondan sonra gelen vali Abidin Paşa bitiriyor Büyük Saat Kulesi'ni. Yani bugün şehrin önemli sembollerinden biri olan Büyük Saat Kulesi'nin inşasını da aslında Vali Ziya Paşa başlatıyor. 1950 yılında da buranın işlek bir hale gelmesinden sonra bu bulvara Ziya Paşa ismini veriyorlar. Ya hiç biliyor musun yani, hiç araştırıyor musun? Hiç baktın mı gelip gittiğin yer bu Ziya Paşa kim diye?